Küresel fayda sağlayan, evrensel çözümleri destekleyip insani gelişmeyi hedefleyen, dünyanın ilk sürdürülebilir, merkezi olmayan ve fayda odaklı kripto para birimi Torquecoin'e bizlere destek verdiği için çok ama çok teşekkür ederiz. Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda birkaç altcoin'in ve Bitcoin'in incelemesini, analizini yapacağız. Söylediğim hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İncelememize başlamadan önce görmüş olduğunuz gibi Kripto Expert YouTube kanalı on sekiz bin aboneye ulaştı. Ayrıyeten Telegram kanalımızda on iki bin kişiye ulaştık dostlar. Gerçekten hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi hızlı bir şekilde analizlerimize başlayalım. İlk önce tabii ki CoinMarketCap'imize şöyle bir göz atmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi maalesef piyasa yeniden kırmızıya büründü ve bir önceki güne kıyasla yüzde bir buçuk oranında düşme, geri çekilme yaşandı. Bitcoin anlık olarak kırk yedi bin yedi yüz dolar civarında ve toplam market cap'imiz iki trilyon elli beş milyar dolarda dostlar. Şimdi hemen incelememize başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin, A D A, C Z ve S H I B tokenlarının incelemesini yapacağım. İlk önce Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin anlık olarak kırk yedi bin sekiz yüz yetmiş dolar civarında seyretmekte. kırk dokuz bin dört yüz dolarda direncimiz bulunmakta. Burayı kırdığı takdirde elli bin üzerine kendini hızlı bir şekilde atacağını düşünmekteyim. Ama elli beş bin dolara ulaşması için ilk önce kırk iki bin dolar civarına doğru sağlam bir geri çekilme yapması lazım bana kalırsa. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Benim düşüncem bu yönde. Ayrıyeten kırk altı bin yedi yüz dolar civarında da desteğimiz bulunmakta dostlar. Buranın altına düşmediği sürece hiçbir sıkıntı, problem yok. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin yeşil yakmaya başladı. Lakin ben geri çekilmenin geleceğini düşünmekteyim. kırk yedi bin iki yüz dolara doğru geri çekilme düşme yaşaması muhtemel açıkçası. Bunu zaten Telegram grubunda anlık olarak paylaştım. Şöyle hemen E M A indikatörüne baktığımızda dokuz günlük kırmızı, yirmi altı günlük de turuncu çizgiyi göstermekte ve dokuz günlüğün yirmi altı günlüğü aşağı yönlü kırdığını görmekteyiz dostlar. Bu da düşüşün gelebileceğini bize söylemekte. Şöyle baktığımızda bakın burada kırmızı, yani dokuz günlük yirmi altı günlüğü kırmış dostlar. Kesişme gelmiş ve yukarı yönlü yükselmenin gelebileceğini bize bildirmiş.
Onun için anlık olarak takip edilmeli. Stoplu ilerlenmeli dostlar. R S I'da ise yana doğru gitmekte. Momentum'da da henüz aşağı doğru bakmakta açıkçası. Dediğim gibi ben geri çekilmenin geleceğini düşünmekteyim hala. kırk yedi bin iki yüzlere doğru geri çekilme yaşayabilir. Onun haricinde destek dirençler takip edilmeli. E M A indikatörü hala düşüşü göstermekte. Dikkatli olunmalı dostlar. Bitcoin hakkındaki söyleyeceklerim bu kadar. Hemen ilk altcoin'imize geçelim. İlk altcoin'imiz görmüş olduğunuz gibi A D A dostlar. Benden çok sık A D A coin'inin analizini isteyen arkadaşlarımız mevcut. Gördüğünüz gibi şu anda anlık olarak değeri iki nokta seksen dolar civarında seyretmekte. Ve iki nokta seksen sekiz dolarda bir adet direnci mevcut. Bu direncimizi kırdığı takdirde yeşil dikdörtgenimizin içine doğru gitmeye çalışacaktır. Ben bunu tekrar söylüyorum. Telegram'dan da sık sık söylemekteyim zaten, yakında üç dolar üzerine çıkacaktır diye. En son bu şekilde Solana'ya söylemiştim yüz dolara ulaşacaktır diye ve kısa bir zamanda yetmiş dolardan yüz dolara hızlı bir yükselme yaşadı. Ayrıyeten iki nokta altmış dokuz dolarda da desteğimiz mevcut. Burayı kırdığı takdirde aşağı doğru kırmızı dikdörtgenimize doğru yol alacaktır. Onun için lütfen stoplu ilerleyin. R S I ve momentum da yana doğru gitmekte, hiçbir sıkıntı problem gözükmemekte şu anlık. Zaten Bitcoin'e bağlı olarak geri çekilmeler yaşanabilmekte. Dediğim gibi destek dirençler takip edilmeli. Ayrıyeten en önemlisi Bitcoin takip edilmeli. Hemen ikinci altcoin'imize geçelim. İkinci altcoin'imiz C H Z dostlar. C H Z'de çoğu kişi terste kaldı maalesef. Görmüş olduğunuz gibi nerelere kadar yükseldi ve daha sonra sağlam geri çekilme düşme yaşadı. Şu anda anlık olarak sıfır nokta otuz yedi dolarda ve sıfır nokta otuz dokuz dolarda direncimiz bulunmakta dostlar. Burayı kırdığı takdirde güzel bir yükselme gelecektir diye düşünmekteyim. Tabii ki üzerinde mum kapatması lazım. Bu direncimizi kırdığı takdirde ilk hedefi sıfır nokta kırk bir, daha sonra sıfır nokta kırk beş olarak gitmekte. sıfır nokta otuz beş dolarda ise desteğimiz mevcut. Burayı aşağı yönlü kırarsa da sıfır nokta otuz üçlere doğru bir geri çekilme yaşaması muhtemel. Tabii ki her şey Bitcoin'e bağlı. R S I ve Momentum'a baktığımızda maalesef düşme olduğunu görmekteyiz. Düşmenin hala gelebilme ihtimalinin olduğunu görmekteyiz. E M A indikatörüne baktığımızda da kırmızı yani dokuz günlüğün yirmi altı günlüğü aşağı yönlü kesmeye doğru gittiğini görmekteyiz. Kırmızı boynunu bükmüş aşağı yönlü. Bu da bize düşmenin gelebileceğini söylemekte dostlar. Onun için dikkatli olmakta fayda var.
Stop koymayı unutmayın dostlar. Ayrıyeten Bitcoin'i kesinlikle takip edin. Hemen son altcoin'imizi inceleyip videoyu sonlandıralım. Video fazla uzun olsun istemiyorum. Son altcoin'imiz Shiba dostlar. Benden bu token'ı incelememi isteyen çok arkadaşımız var. Hemen şöyle göz atalım. Burada benim dikkatimi ilk çeken düşen trend çizgimiz olduğu dostlar. Burayı kırdığı takdirde gerçekten hızlı bir şekilde sağlam bir yükselme yaşaması muhtemel. Bakın ilk hedefi burası, ikinci hedefi burası, üçüncü hedefi de burası dostlar. Sağlam bir yükselme yaşaması muhtemel. Ama tabii ki ilk önce şu kırmızı çizgiyi kırması lazım. Shiba token'ını da bekleyen gerçekten çok kişi var. Dediğim gibi destek direnç vesaire düşen trend çizgisi takip edilmeli. Zaten şu çizgiyi kırdığı takdirde yüzde beş, yüzde on muhtemelen hızlı bir şekilde yükselecektir. R S I ve momentuma baktığımızda ise yana doğru gitmekteler. Hiçbir sıkıntı, problem yok açıkçası. Bitcoin'e bağlı olarak geri çekilme, düşme yaşaması muhtemel. Ama daha sonra Bitcoin'le beraber bu token da yükselecektir diye düşünmekteyim. Tabii ki şuradaki düşen trend çizgimizi kırdığı takdirde hızlı bir şekilde yükselecektir. Shiba hakkındaki düşüncelerim de bu şekilde dostlar. Hemen E M A'ya da bakalım hatta. Maalesef E M A'da da gördüğünüz gibi dokuz günlük kırmızı çizgi yirmi altı günlük turuncu çizginin altında yer almakta. Buradan kırmızı çizgi belki bu şekilde gidip turuncu çizgimizi yukarı yönlü kırabilir. Zaten o kırılım, o kesişme geldiği anda buradaki kırmızı düşen çizgimizi de kırmış olacaktır ve hızlı bir şekilde yükseleceğini düşünmekteyim. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sonuçta grafik yorumluyoruz, analiz yapıyoruz. Bitcoin'e bağlı olarak çıkan bir haberle tüm her şey alt üst olabilmekte. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten videonun açıklama kısmında bulunan linkten de Kripto Expert Telegram grubuna katılabilirsiniz. Orada da grafik analiz vesaire önemli haberleri paylaşmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.